Herkese Turkmmo ve Turkmmo Games'ten herkese selam arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben Baydemir 06. Bugün sizleri başka bir konuda yanıma topladım. Bir video çekmek istedim. Android uygulamalar hakkında kısa bir video ya da bir 5-6 dakikalık bir video olacak, işte kısa sayılır. Hemen başlayalım. Mobil Haber haftalık gelecek bundan sonra, çok istediğim bir kategoriydi. Sonunda geldi. Turkmmo'ya geldi mi bilmiyorum ama hani YouTube kanalına getirdim artık. Hani isteyen çoktu. Ben de getirmek zorundaydım artık. İlk önce bu haftaki haberlerin baş listesinde arkadaşlar Facebook WhatsApp'ı satın aldı bildiğiniz üzere. 2009'da kurulan dünyanın en popüler anlık mobil iletişim platformu haline gelen WhatsApp, Facebook tarafından toplam 19 milyar dolar karşılığında satın alındı. Dün gece sizin yaşadığınız sorunlar dolayısıyla WhatsApp güncellendi. İlk önce bu güncellemeler neler? Hemen onları sıralamak istiyorum. WhatsApp sürümü 2.2.1'e yükseldi. Facebook'ta sunucular INS'e taşındı, yani INS sunucusuna taşıdılar artık. Yeni smile'lar ve hareketli ifadeler eklendi. Dürtme, telefon titreme özelliği eklendi. Gönderilen medya öğeleri cloud olarak saklanacak bir ay boyunca. 1 GB boyutuna kadar gönderim yapılabilecek bundan sonra. Konuşmalar özel Face Creepy ile şifrenilecek. Bu ne demek? WhatsApp'tan gönderdiğiniz dosyaları artık herkes görebiliyorken artık görülmeyecek arkadaşlar. WhatsApp'ın kullanıcı sayısı 1 milyar insana bağlama yolunda. Hani şu an işte 900 bin kişi falan kullanıyorsa 1 milyar, pardon 900 bin kişi kullanıyorsa artık 1 milyar civarında kullanacak. Tabi bunu satarken şöyle aralarında bir diyalog geçti sunulan haberlerden. 3 milyar dolarlık WhatsApp'tan hisse alındığı kurucularından ve çalışanlarına 3 milyar dolarlık bir hisse verilecek WhatsApp'ın. Hemen ikinci duruma geçiyorum. Galaxy S4 KitKat'landı artık. Yeni Samsung'un geçmiş yıllarda satışa sunduğu Amiral Games Galaxy S4 en nihayetinde 4.4 KitKat güncellemesi aldı artık. Android 4.4 KitKat Kart güncellemesinde neler var? Hemen bunları da söylemek istiyorum. Samsung Galaxy S4 sahibine sunulmaya başlandı. Güncel kademeli olarak tüm kullanıcılar için indirilebilir kılınıyor. Herhangi bir para yok. Güncellemelerin Türkiye'deki S4 sahiplerine tam olarak ne zaman sunulacağı bilinmiyor. Ama eğer S4 sahibiyseniz güncellemeyi Samsung Kies yazılım veya telefonun ayar bölümündeki yazılım güncellemeleri sekmesini kontrol edebilirsiniz. Samsung daha birçok akıllı telefonun en güncel Android sürümüne yükselteceğini belirtiyor. Önümüzdeki hafta tanıtılacak olan Galaxy S5'in kutusunda kit kartlı çıkacak arkadaşlar. Hemen yeni bir haberi daha geçeyim. Nokia X. Nokia'nın 24-27 Şubat tarihlerinde düzenlenecek MWC 2014'te tanıtacağı Android akıllı telefonuna dair tüm güvenilir söylentiler ve en net fotoğraflarıyla bir araya getirdik size arkadaşlar. Nokia Android'li akıllı telefonun en net fotoğraflı Çin forum sitesinde golikap.com'da ortaya çıktı. Android işletim sistemi üzerine Windows, iPhone ve benzeri arayüzler çalıştığı görülen Nokia X, Lumia serisinin telefonunun daha kalın, hani daha inceydi Lumia serisi, artık kalınlaştırıldı. Telefonun teknik özellikleri şu sıralanacağı iddia ediliyor. 4 inç, ondan sonra 1 GHz çift çekirdek Snapdragon, Dragon, pardon özür dilerim. İşlemcisi biraz az gibi geldi bana ama bilmiyorum. Bellek olarak 512 MB bellek, 4 GB dahili depolama alanı, 5 megapiksel kamera, daha ne diyebilirim? Başka size ne araştırmıştım? Evet, LG G2 Mini duyuruldu. Hemen kısaca özelliklerinden bahsedeceğim. LG G2, G2'nin Mini'nin teknik özellikleri açıklandı. 4.7 inç ekranlı, 540 96 piksel, QHD çözünürlük sunuyor. 1.2 GHz 4 çekirdekli Qualcomm Snapdragon işletim sistemi ile 1 GB belleğe sahip telefonun kamerası 8 megapiksel. Cihaz Latin Amerika'da sürümü 1.7 GHz 4 çekirdekli Nvidia Tegra 4i işletim ile çalışacak ve 13 megapiksel kameraya sahip olacak. G2 Mini 8 GB'lık dahili depolama alanı G2 aksine micro SD kartı ile arttırılabilecek. Mini telefon 2440 mAh ile pilin C2 etkileyici bir pil performansı sunulmasını bekliyor. Android 4.4 KitKat önü yüklü olarak gelecek. Cihaz bazı Avrupa ülkelerinde çift sim kartlı sürümlü satılabilecek. Bu ülkelerin hangileri olduğu henüz açıklanmadı. Ucuz olursa ucuz telefonun sektörünün liderliğine ulaşılabilir arkadaşlar. LG G2 Pro 2 Nisan ayında Türkiye'ye uğrayacak. Yeni çıkan LG beklendiği gibi yeni nesil Plain akıllı nedir bilmiyorum ama akıllı telefon Güney Kore'de resmen duyuruldu. Android 4.4 KitKat işletim sistemi 5.9 inç boyutunda <coughs> özür dilerim, Full HD çözünürlükle IPS ekran 4 çekirdekli Snapdragon 800 işlemci, 3 GB RAM, 16-32 GB depolama hafızası, Microsoft HD kart ile desteği iOS teknik özelliklere sahip 4K video kaydı gerçekleştirebilecek. 13 MP megapiksel çözünürlüğü arka kameranın ve 3.200 mAh kapasiteli bir pil depolu telefonu öne çıkacak özellikleri şeklinde sıralanıyor. Teknik özellikleri göz dolduran telefon LG G2 tasarımı da miras alarak Galaxy Note 3 karşılığında iddialı bir rakip olacağı gösteriliyor. 24 Şubat'ta başlayacak Mobil Dünya Kongresi'nde sergilenecek LG G2 Pro LG yetkililerinden genel açıklamaya göre Şubat ayında Güney Kore'de satışa sunulacak LG önceki modellerde olduğu gibi yeni amiral gemisinde geleneğini bozmayacak, satış işlemi ilerek Güney Kore'de başlayacak. Hemen başka bir habere geçiyorum. Samsung Android 4.4 KitKat güncellemesi alacak. Cihazlar resmen açıklandı. Ben cihazları söyleyeceğim, bunun detayına başka bir videoda inmek istiyorum. Hemen Android 4.4 KitKat güncellemesi alacak Samsung cihazları: Galaxy Note 3, Galaxy Note 2, Galaxy S4, Galaxy S4 Mini, Galaxy S4 Active, Galaxy S4 Zoom, Galaxy S3, Galaxy S3 Mini, Galaxy Mega, Galaxy Lite, Galaxy Note 8.0, Galaxy Tablet 3, Galaxy Note 10.1, Galaxy Note 11 10.1 2004 Edition şeklinde sıralanıyor. iPhone 4 görüntüleri sahte çıktı arkadaşlar. Bunun için hemen size şöyle diyeyim. Bir gün yapılan incelemelere göre bu fotoğrafların sahte olduğu anlaşıldı. Sızdırılan fotoğraflar ve Martin Jack'ın tasarlamış olduğu iPhone 6 konsept fotoğraflarının renderlar ile aynı hatalara sahip. İşte bu kanıt da aşağıdaki fotoğrafta, yani size geçecek bu fotoğrafta aşağıda olacak büyük ihtimal. Fotoğraflar aşağıdaki fotoğraflarda gizli. Şimdi arkadaşlar hemen devam edeyim. Bir başka konuda ise iPhone logosu eski harf yazımı ile yapılmış olması, yeni iPhone'da Apple nasıl bir yazı karakteri uygulanacağı kestirmek güç olsa da eskiye dönmeyi tercih etmeyen iPhone 6'da bu karakteri kullanmayacağı belirtiliyor. Bir sahte belgesi ile oldukça manidar iPhone 6 diye lanse edilen telefonun üstündeki jelatin kaplamaların hem ön hem de arkada aynı şekilde yerleştirilmiş. Bunun bir tesadüf olamayacağını ancak bir program vasıtasıyla yerleştirebileceğine eminim hepiniz farkındasınızdır. Şu an aşağıdan geçecek resimde lütfen dikkatli inceleyiniz. iPhone 6'nın lansmanını getirecek bakımda neler göreceğiz çok merak ediyorum. Akıllı telefon sektöründe kırılamayacak tüm rekorların kırılması beklenen iPhone 6 ile bilgiler geldikçe size paylaşmaya devam edeceğim. LG G3 cephanesinde yeni gelişmeler yaşanıyor. Bildiğiniz üzere LG G2 Pro'yu tanıtacak mobil dünyasının kongresi öncesinde tüm dikkatleri üzerine çeken LG yıla asırın damgasını vurmayı bekleyen LG G3 olacak. Geçtiğimiz yıllarda LG G2 adından söz ettiren G serisinin çıtaya her geçen gün daha yüksek çeken LG sınıf kategorilerin LG G3'te sıkı bir rekabet sizi bekliyor arkadaşlar. Galaxy S5'in parmak izi sensörü şekilleniyor.
Hemen buradan Galaxy S5'e geçiyoruz. Samsung kullanıcıları tarafından oldukça sevinilen bu parmak izi sensörü ile ilgili teknoloji uzayda bulup getirmediği sürece Apple kullanmış olduğu teknolojinin benzeri yapıyı sunacağı gelen haberler arasında.
It's a matter of days now before Samsung is rumored to take the wraps off the Samsung Galaxy S5. In our series of videos over the past month on the smartphone, we've looked at the latest rumors, discussed the likely specs that the phone could include, and this week we're taking a look at the competition.
Hatta tüm Apple parmağı Home tuşundan tutarak okuması gibi değil de Home tuşuna parmak kaydırma suretiyle bu sensörün çalışacağı belirtiliyor.
What is and what could the Samsung Galaxy S5 be up against?
Bunun da kullanıcıların deneyimin açısından pek tercih etmeyeceğini düşünmekteyim.
We'll start with the obvious, and that is Apple. Tim Cook and Co put the gauntlet down with the iPhone 5S, wiping the floor with the Samsung Galaxy S4.
Samsung Home tuşunda parmak izi sensörü eklense de Apple ile arasında yepyeni patent ihtimaller davaları da açıklanacaktır.
The 5S introduced Touch ID, and ever since then, every smartphone maker and his dog has been clamoring to introduce secure digits to secure their phone.
Peki siz hangi şekilde parmak okuma sensörünü tercih edersiniz?
The Samsung Galaxy S5 is no different.
Özellikle bu konudaki görüşlerinizi çok merak ediyorum.
Samsung also camera on the iPhone 5S.
Galaxy S5
The innovation within it includes the bigger sensor, a boosted aperture up to f2.2, and of course, the much talked about slow motion video capture.
söylendiği gibi 2K ekran kullanımıyla, göz takip sistemiyle, kafa takip sistemiyle ve bir de ekstra parmak okuma teknolojisine girerse performans anlamında Galaxy S5 neyi vaat ettiğini, ne kadar vaat ettiğini bunu bekleyip göreceğiz.
Samsung will need to offer more than just gimmicks with S5. We're expecting a 16-megapixel offering and possibly a lighter
Özellikle 2K ekran oyun deneyimiyle nasıl sunulacak, bunu herkes gibi ben de beklemekteyim ve denemeyi çok istiyorum arkadaşlar.
lens, so certainly are interested. On now to Sony, and the success of the Z1 is rumoured to be followed up by the Z2, also due for launch in Barcelona this week. Rumoured specs are a 5.2-inch display with a huge 556 PPI, making it 2K, a 2x3 gigahertz quad-core processor and a KitKat, and a 20.7 megapixel camera.
Bugünlük bu kadar bir video. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Ben Baydemir 06. Kendinize iyi bakın. Turkmmo ve Turkmmo Games'i takip etmeyi unutmayın.
Pretty impressive stuff.
Sevgiler ve saygılar.